Ortak Payda kanalından herkese merhaba. Ben Şeyma. Bugün kimi zaman sevinçlerin, kimi zaman üzüntülerin ortağı olan, doğumda, ölümde, gurbete gidişte veya dönüşte, düğünde, dernekte, hastanın iyileşmesinde pişirilip eşe dosta dağıtılan helvanın hikayesinden bahsedeceğim. Başlamadan önce kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Osmanlı şehir ve kasabalarında sosyal yaşantının merkezinde önemli bir yer edinen helva kültürü, Orta Doğu'dan Balkanlara kadar geniş bir coğrafyada varlığını sürdürdü. Ramazan gecelerinde olsun, sohbet anlarında olsun helva, İslamiyet'in ruhuyla birlikte harmanlanarak kültürel ve sosyolojik ritüellerle zenginleştirilerek ikramların vazgeçilmezlerinden biri haline geldi. Helva, hem besleyici hem de lezzetli bir besin kaynağı olarak yüzyıllar boyunca Osmanlı'nın vazgeçemediği, sofralarından eksik etmediği bir tatlıdır. Türkler helvayla ilk olarak İslamiyet'in kabulüyle Arap kültürünü tanımaya başladıktan sonra tanıştı. Anadolu mutfak kültürünün vazgeçilmezlerinden olan helva, sadece bir damak tadı değil, mutlulukların ve üzüntülerin en büyük ortaklarındandır. 600 yıllık Osmanlı İmparatorluğu'na ait yemek isimlerini yazan belgeler incelendiğinde çeşit bakımından en çok tatlılara rastlanılmaktadır. Tatlıların içinde ise helvalar ilk sıralarda yer almaktadır. Osmanlı saray mutfağında helvalar özel bir yere sahiptir. Edirne Sarayı'ndan İstanbul Topkapı'ya izlerini sürebildiğimiz helvaların hazırlandığı tatlıcı teşkilatına Matbah-ı Amire içerisinde Helvacı Ocağı ismi verilmiştir. Topkapı Matbah-ı Amire'sindeki helvahane binası Kanuni döneminde Mimar Sinan tarafından yapılmıştır. Kahvehanelerden önce helvahaneler vardı. Burada hazırlanan helvalarla koyu bir sohbet başlardı. Genellikle eğitici konular tercih ediliyordu.
Helvaya belki de en çok değeri Osmanlı'nın en uzun tahtta kalan padişahı Kanuni Sultan Süleyman vermiştir. Helvahane, Topkapı Sarayı'nda Mutfaklar Teşkilatı'nda yer alan her türlü tatlıların, turşuların, reçellerin, sabunların, akide şekerlerinin, şerbetlerin, baklavaların, saray lokmasının en iyi yapıldığı yerdir. Helvahanenin beslenmeye yönelik hizmeti yanında saray eczanesi olma özelliği de vardı. Yayımlanan bir helvahane defterinde 186 çeşit ilaç tarifi bulunmaktadır. Bunların birçoğu macun, şurup, hap şeklindedir. Helva, Arapça kökenli olup hulf kelimesinden türetilmiştir. Hulf, tatlı, hoş ve güzel anlamına gelir. 19. yüzyılın sonlarına kadar halva diye söylenen helva, İstanbul konuşma dilinde helvaya dönüşmüştür. Arapçada tatlı anlamına gelen helva, genel olarak tatlıları ifade eden hulviyat sözcüğünden türemiştir. Bu nedenle Arap mutfak kültüründeki helva ile Osmanlı'daki helva arasında şöyle bir fark vardır. Araplar helvayı tatlıların ana başlığı olarak kullanırlar. Türkçe'de ise helva kelimesi tatlı kelimesiyle eş anlamlı kullanılırken mutfağında tatlılar içerisinde kendine özgü malzeme, hazırlanış tekniği ve sunumuyla ayrı bir kolu ifade eder. Sadece saray eşrafı değil, yerel halk da çeşit çeşit helva pişirmeyi ve yemeklerden sonra tüketmeyi pek severdi. Ve yalnızca sarayın ve İstanbul'un değil, tüm imparatorluğun, tüm toplumsal kesimlerin ve tüm zamanların tatlısı olan helva ayrıca törensel bir anlamda taşır. Yüzyıllardır Anadolu topraklarında gerek Osmanlı İmparatorluğu döneminde gerekse günümüzde zengin Türk mutfağının hiçbir gıda ürünü helva kadar sevilmemiş, toplum yaşamına girmemiştir. Anadolu mutfak kültürünün vazgeçilmez lezzetlerinden olan helvanın etrafında doğumdan ölüme, insan hayatında pek çok özel günün anlamını pekiştiren bir gelenek oluşmuştur. Anadolu'da ölüm kastedilerek babanın helvasını ne zaman yiyeceğiz denir veya beddua edilirken kara gününde helvanı yesinler denilir. Birçok ağıtımızda helva doğal olarak yer alır. Halk arasında yaygın olarak helva ölü evinde cenazeden sonra yenilir. Osmanlı Sarayı'nda ise bu düşünce tam tersidir. Sarayda helva, keyfin, sevincin, bilimin, kültürün, şiirin, şarkının, tanışmanın, kutlamanın, haremdeki doğumun, Veliaht Şehzade'nin tahta geçişinin, savaşta zafer kazanmanın şerefine pişirilip yenen bir tatlıdır.
Sarayda pişirilen helvalar çeşitlilik bakımından oldukça zengindir. Ana malzemesi un, yağ ve şeker gibi düşünülse de harcına katılan baharat ve kuru yemişlerle yapılan helvanın tadı ve adı değişmektedir. Helva yapımında kullanılan un, nişasta, irmik, susam, tereyağı, süt ve tatlandırıcı olarak kullanılan bal, pekmez ve şekerin birinci sınıf olması şarttır. Saray mutfağına gelen malzemelerin imparatorluğun hangi bölgesinden geleceği önceden belirlenmiştir. Helvahanede pişen helva başta padişah olmak üzere bütün saray çalışanlarına, koğuşlara, sinilerle saray dışına dağıtılırdı. Bu siniler genellikle gümüştendi. Ayrıca kapaklı ve sırlı güveç formunda seramik kaplar da helva dağıtımı için kullanılmıştır. Fatih Sultan Mehmet döneminden itibaren sarayda sıkça yapılan helvalardan birisi Helvayı Hakani adı verilen helva idi. Helvayı Hakani en çok yapılan ve tüketilen helvadır. Hakanlara layık helva anlamına gelen bir helva çeşididir. Osmanlı ziyafetlerinde tatlı yemek sonunda değil, yemeğin ortasında veya tuzluların arasında verilirdi. Osmanlı sarayında yenilen helva çeşitleri oldukça zengindir. Sarayda 15. yüzyıldan başlayıp 19. yüzyılın sonlarına gelindiğinde 34 çeşit helva yapılıyordu. Tahin helvası, un helvası, irmik helvası başlıca yapılan helva çeşitleridir. Sevincini paylaşmada, sevincini ortak etmede hangi sebep olursa olsun eş, dost ve akrabayla bir tabak helva yemek adettendi. Anadolu'da özellikle kahvelerin olmadığı dönemlerde insanlar konuk evinde sosyalleşiyordu. Kasaba halkı günlük çalışmalarından geriye kalan zamanlarda konuk evinde toplanıp sohbete koyulurdu. Bu sohbet sırasında çayın yanı sıra esas ikram 7-8 kişinin bir araya gelerek yaptığı tel helvaydı. Çember oluşturulduktan sonra çekilip bükülerek hazırlanan bu helva türünün diğer adı pişmaniyedir. Yani yiyen bir pişman, yemeyen bin pişman. Helva tarihi açısından ev içindeki yaşamın bir unsuru olarak helva sohbetleri, masallar, meddah gösterilerinin yanında buna kukla ve karagöz etkinliklerinin de katılmasıyla daha da renklenirdi. Helva sohbetleri konakların özel selamlık dairelerinde yapılan sadece erkeklere özgü programlardı. Kimi zaman da harem bölümüne özel olarak kadın ve çocukların katıldığı ayrı bir helva sohbetleri düzenlenirdi.
Ayrıca eskiden kış mevsimine denk gelen Ramazan aylarında soğuk kış gecelerinin başlıca eğlenceleri haline gelmişti helva sohbetleri. Devlet erkanından tutun orta halli olan insanlara kadar her sınıfı kendi muhitinde dedelerinden gördüğü adet üzerine helva sohbetlerini düzenlerdi her aile. Helva sohbetleri sona erip misafirler evlerine dağılırken sohbetlerin sahibi olan kişi ev halkına ulaştırılmak üzere diş kirası ya da göz hakkı diyerek bir miktar helva gönderirdi. Dünya üzerinde var olan her dilde tatlı kelimesi daima iyi şeyleri, mutluluğu çağrıştırır. Bir zamanlar saray mutfağının vazgeçilmezleri olan helva, değişen tüketici alışkanlıkları nedeniyle unutulmaya yüz tutan geleneksel tatlarımız arasında yerini almıştır. Kısaca kederini paylaşmada, sevincini ortak etmede hangi sebep olursa olsun eş, dost ve akrabayla bir tabak helva yemek adettendir. Osmanlı gelenek ve göreneklerine göre neredeyse her önemli olay için helva yapılması gerekirdi. Helva, tarihinden ve tadından hiçbir şey kaybetmeden sofralarımızdaki yerini almayı sürdürüyor. Hele ki kış aylarında fırında yapılanının kokusu burnunuza kadar gelmiştir. Ortak bilincin ve tarihin kavrula kavrula ruhumuza işlenmesiyle eşdeğerdir belki de helva. Bugün sizlerle helvanın tarihi hikayesini paylaştım. Enfes bir helva tarifi isterseniz Şeyma'nın mutfağından ulaşabilirsiniz. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın.